Böbreğimde kitle var. Kitle çıktıktan sonra ne yapmalı? Bu bir tümör mü? Tedavi nasıl olmalı? Çok merak edilen bir konu. Genelde şikayet olmadan check-up'larda son günlerde fazla miktarda gördüğümüz sorular bunlar. Böbrek kitleleri aslında iyi bir filmle, tomografi ve MR'la tümör ve olup olmadığı ve tedavi gerektirip gerekmediğini anlıyoruz. Biyopsi çoğunlukla tercih bile etmiyoruz. Filmi gördükten sonra eğer bir kanserleşme veya kötü huyluya gidiş varsa onu çıkarmak lazım. Eskiden bu tür durumlarda böbreği tamamen çıkarıyorduk ama özellikle son 20-25 yıldır böbrek koruyucu teknikler çok ön planda. Önce açık tekniklerle yaptık ama günümüzde artık robotik cerrahi dediğimiz kapalı, küçük deliklerden kamerayla yapılan ve 3 boyutlu sistemler kullanılan çok daha gelişmiş teknikler kullanıyoruz. Bu bize ne avantaj sağlıyor? Hem böbreği kurtarıyoruz hem de böbrekteki tümörlü dokuyu alıyoruz. Size iyi haberim var. Aslında böbrekteki iyi doku korunup kötü doku alındıktan sonra ne kemoterapi gerekiyor çoğunlukla ne ilk tedavi gerekiyor. Erken yakalandığı zaman neredeyse %100'e yakın kür oranları var. O yüzden lütfen ailenizde bir tümör öyküsü varsa, böbrek rahatsızlığı öyküsü varsa 40 yaşından sonra yoksa da 50 yaşından sonra rutin check-up'larınızı ihmal etmeyiniz.